Sevgili koçlar, Nisan ayından hepinize merhaba. Doğum günü ayınızdasınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel geçecek bir yıl diliyorum. Evet, Güneş burcunuzda ilerliyor ve size son derece enerji, tempo, hız kazandırıyor. Kendinizi göstermek istediğiniz bir aydasınız. Çok fazla temponuz hızlı olabilir. İş hayatınızda yoğunluğunuz, kafanızı kaşıyacak vaktiniz olmayabilir. Evet, Mars'ın, sizi temsil eden Mars'ın ve Satürn'ün Kova burcuna geçiş yaptığını görüyoruz. Bu Kova burcuna geçiş yapmasıyla beraber aslında sizi de desteklemeye başlıyorlar. Oğlak burcundaki o agresif enerji, sizi rahatsız eden enerji sonunda son buldu. on birinci eviniz arkadaşlarınızla ilgili, bağlı bulunduğunuz gruplarla ilgili konular son derece aktif. Haberler alabilirsiniz. İşinizle alakalı arkadaşlarınızdan yardımlar alabilirsiniz. Bir sorumluluk geliyor olabilir. Bir grupla beraber, grup üyesi olarak bir sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Bunun yanında geleceğe dair ümitleriniz, hayallerinizle ilgili bir yapılanma sürecindesiniz. Ee, sosyal bir ay. Son derece hızlısınız dediğim gibi. Venüs'ün de dört Nisan'da İkizler Burcu'na geçmesiyle yine sizi destekleyen bir alan üçüncü eviniz de canlanacak. Yani iletişimle alakalı konular, mailler, sözlü, yazılı her türlü iletişim son derece aktif. Zihniniz son derece aktif ve keskin çalışıyor diyebilirim. Kardeşleriniz, yakın çevrenizle ilgili keyifli durumlar söz konusu olabilir. Ee, yeni bir anlaşmaya imza atmak, ticari anlaşmalarla ilgili konularda gündeminizi, e, gündeminize yoğun bir şekilde oturacak. Evet, sekiz Nisan'da e, Terazi burcunda, tam zıt burcunuz olan Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Burası sizin yedinci eviniz, yani ortaklarınız, eşiniz, evliliğinizi temsil eden alan. Demek ki ilişkiler son derece vurgu alıyor. E, dolunaylar bir tamamlanma enerjisini getirirler. E, yani süre gelen konularla ilgili artık bir karara varma, e, daha net olma enerjisini getirirler. E, baktığımızda dolunayın gezegeni Venüs'ün ikizlerde, yani üçüncü evde seyrini görüyoruz. Ve Mars'tan da, sizin kendi gezegeniniz Mars'tan da son derece güzel bir destek alıyor. Demek ki bir anlaşma, özellikle bir şeye bir imza atma, bir kontrat olayı varsa olumlu bir şekilde bir sonlanmaya doğru gidiyor. Bunun yanında bazı koçlar evlilikleriyle alakalı yeni kararlar alabilirler. Böyle bir bir şeyi sonlandırma enerjisini harekete geçiriyor olabilirler.
on bir Nisan'da Merkür burç değiştirecek. on bir Nisan'a kadar Balık burcunda seyrine devam ediyor. Burası sizin on ikinci eviniz. Birazcık daha böyle kararlarınızdan emin olamadığınız, hala kafanızın karışık olduğu, bazı korkularınızın, endişelerinizin olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Balık burcu enerjisi, izolasyonunuzun devam ettiği. Fakat on iki Nisan'dan itibaren Merkür de Koç burcuna geçecek. Zaten Güneş de burada. E, iletişiminiz son derece aktif olacak. E, zihniniz son derece keskin bir şekilde çalışmaya başlayacak. Daha net kararlar alacaksınız. Olayları daha iyi görmeye başlayacaksınız. Aslında birazcık kabuğunuzdan çıkmış olacaksınız. Evet, Merkür bu ay çok hızlı hareket ediyor ve yirmi yedi Nisan'da da Boğa burcuna, yani haritanızın ikinci evine seyahat ediyor olacak. Burası maddi ve manevi kazançlarınızla alakalı. Demek ki gelir gider dengenizi hızlandıracak. Para geliyor olabilir, para çıkıyor olabilir. Bütçenizi dengelemek isteyeceğiniz bir süreçtesiniz. Evet. Şimdi yirmi Nisan'da Güneş de bu alana giriş yapacak. Yani Boğa burcuna. E, parayla ilgili vurgu çok daha fazla var. E, Merkür ve Güneş'in buraya girmesiyle beraber yirmi üç Nisan'da da bir yeni ay gerçekleşecek. Boğa burcunun üç derecesinde ve Uranüs'e de çok yakın bir e, yeni ay olacak. Yani parayla ilgili konularda, kariyerinizi ilgilendiren konularda ani, beklenmedik, sürprizli gelişmelere e, hazırlıklı olun. E, kariyerinizle alakalı bir zıplama, bir terfi, yeni bir pozisyon, beklemediğiniz, ummadığınız bir konu gündeminize geliyor olabilir. E, kazançlarınızda, gelirlerinizde bir artış e, söz konusu olabilir. Evet, e, benden Nisan ayı için bu kadar. E, Mayıs ayında görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın ve lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.